Şehit dedelerime, selamünaleyküm dedelerim. Benim adım Sümeyye. Sizlerin adlarını bilmeden ama Medine'de, Kudüs'te, Yemen'de, Afrin'de, Kuzey Irak'ta, Kore'de, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta ve on beş Temmuz'da bir hiç uğruna şehit düşmediğinizi söylemek için yazıyorum bu mektubu sizlere. Bizlerin şerefini, onurunu, namusunu korumak için düştüğünüz yollara kim bilir ne zorluklarla ayrıldınız analarınızdan, yavrularınızdan. Söyler misiniz helalleştiğinizde neler hissettiniz? Aldık haberlerinizi, öğrendik dedelerim ne zorluklarla şehadet mertebesine vardığınızı, öğrendim Kınalı dede, dedem neler başardığını. Size gelecekten yazıyorum. Sizlerin torunu olmaktan gurur duyuyorum. Sımsıkı sarılıyorum vatan.
Selamun aleyküm dedelerim. Benim adım Sümeyye. Sizlerin adlarını bilemeden ama Medine'de, Kudüs'te, Yemen'de, Afrin'de, Kuzey Irak'ta, Kore'de, Çanakkale'de, Sarıkamış'ta ve on beş Temmuz'da bir hiç uğruna şehit düşmediğinizi söylemek için yazıyorum bu mektubu sizlere. Bizlerin şerefini, onurunu, namusunu korumak için düştüğünüz yollara kim bilir ne zorluklarla ayrıldınız analarınızdan, yavrularınızdan. Söyler misiniz helalleştiğinizde neler hissettiniz? Aldık haberlerinizi, öğrendik dedelerim ne zorluklarla şehadet mertebesine vardığınızı, öğrendim Kınalı dedem neler başardığını. Size gelecekten yazıyorum. Sizlerin torunu olmaktan gurur duyuyorum. Sımsıkı sarılıyorum vatanıma. Bugün böyle rahat yaşayabiliyorsak, gezebiliyorsak, yiyebiliyorsak bin bir çeşit nimeti sizin buğday çorbanız ve üzüm hoşafınıza hürmetine. Ama sizlere güzel haberlerim de var. Hani dedim ya boşuna şehit düşmediniz diye. Siz yokken biz hiç unutmadık sizi. Hep gururla andık sizleri. Arkanızdan şiirler yazdık. Hak ettiniz hepsini. Biz sizler sayesinde insan gibi yaşıyoruz. Sizlerin Allah'ıma ettiğin dualar sayesinde bir daha öyle kötü günler yaşamadık. Yaşamayız da inşallah. Arkanızdan hep yurtta sulh, cihanda sulh dedik ve sözümüzü tuttuk. Tüm mazlumların yanında olmaya çalışıyor. Kardeşçe yaşamaya devam ediyoruz bu topraklarda. İnşallah sizlere layık oluruz dedelerim. Türk'ü, Kürdü, Laz'ı, Çerkez'i hep el ele oluruz. Bizlerin arasını bozmaya çalışanların suratına sizlerin kardeşliğini vururuz.
Mektubum bu dünyada sizlerin ellerine ulaşmayacak belki ama içim rahat. Sizin sayenizde özgürce yazabiliyorum bu mektubu size. Bir hilal uğruna batan güneşlerin, peygamberimizin en yakın komşuları sizin ardından bir türkü değil destanlar dinledik. on beş Temmuz'u yaşadık. Bir öldük bin dirildik ama şehitler ölmez değil mi? Ömer Halis Demir, Fethi Sekin ve birçok şehidim, sizlerin acısı hala daha kopuk bağlamadı, kanıyor. Kalbinizde yaşatıyoruz sizleri. Bizlerin hakkı yok sizde. Sizlerin hakkı çok bizde. Haklarınızı helal edin bu küçüğünüze. Güzel vatanım uğruna gözüne bile kırpmadan şehit düşen ecdadım, ecdadıma sevgi ve saygılarımla Sümeyye Kurt.